Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat. Burası Şanlıurfa. Kısa zaman önce denilen gevşeye diss attım ben.
Hüseyin.
Tabii o da atmış. Bana diyor ki diste niye ana bacı yapmışsın? Sen de ana bacı yapmışsın. Dinle koyayım. Distem diyorsun anneler melektir, annelere küfür edilmez ama ana bacı diss atıyor. Koyayım ne ayaksın? Gevşek disini dinle gibi olmuş. Ben sana daha diss atmıyorum. Senin ta 77 sülalerini diss atsam daha sana cevap vermiyorum. Artı ben Urfalı değilim moruk. Ben Siverekliyim. Zazayım. Mardatone, tafankardo. Xsere xırreme. Daha dün boktunuz, bugün koktunuz. YouTube'da erkeksiniz, Face'te erkeksiniz. Ha şimdi sana daha diss atmıyorum. İkinci kere de bunu söylüyorum. Sen oradaki bütün arkadaşlarını tek tek önlü arkalı. Gel lan tipe bakın. Aman. Çoluk çocuk babası. La oğlum. Puh. Bana çaktım. Evlat olsan sevinmezsin lan gevşek. Öpüyorum seni. Burası Şanlıurfa. Bütün dinleyicilere selam söylüyorum. Koyacağım. Bizim burada ağacı kökten kralını kerler oğlum, ayık ol sen.